on beşinci yüzyıldasınız, Avrupa'nın ortasında soğuk bir şafak vaktindesiniz. Karşınızda dünyanın en disiplinli ordularından biri var. Evet, Osmanlı geliyor. Ama en önde gördükleriniz bildiğiniz askerlere hiç benzemiyor. Zırhları yok, kalkanları yok. Hatta bazıları neredeyse çıplak. Ama üzerlerinde sırtlan derileri, kafalarında leopar postları ve sırtlarında devasa kartal kanatları var. Gözlerinde ise ölüm korkusu değil, sanki ölümü arzulayan bir parıltı. Düşman zırhın içinde titrerken onlar mermeri tokatlayarak nasırlaştırdıkları o devasa ellerini havaya kaldırıyor ve çığlık atarak üzerlerine koşuyorlardı. Silahları kılıç değil, sadece elleri. Bir insan tek bir tokatla miğfer takmış bir şövalyeyi atından düşürüp öldürebilir mi? Ya da bir insan ne zaman ve nasıl aklını kaybedip de bir deliye dönüşür? Onlar Osmanlı'nın intihar timiydi. Onlar tarihin gördüğü en büyük psikolojik harp ustalarıydı. Bugün efsanelerin ötesine geçiyoruz. Bugün Deliler Ocağı'nın kapılarını aralıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Ali Haydar Canbal. Bugün size anlatacağım hikaye sadece bir savaş hikayesi değil. Bugün insan psikolojisinin sınırlarını, inancın fiziksel güce dönüşmesini ve korkunun nasıl bir silaha evrildiğini konuşacağız. Konumuz deliler. Şimdi ismi duyunca aklınıza hemen akli dengesi yerinde olmayan ya da kontrolsüz insanlar gelmesin. Osmanlı'da deli demek şu an kullandığımız anlamdan çok farklıydı. O dönemde o kelime gözü kara, korkusuz, aklıyla değil, yüreğiyle hareket eden demekti. Düşünün, öyle bir birlik ki bu. Düşman askerleri onlara Osmanlı'nın iblisleri diyordu. Hatta bazı Avrupalı tarihçiler delilerin savaşa girdiğini gördüklerinde Türkler cehennemden yaratıklar çağırmış diye notlar düşmüşlerdir. Peki bu adamlar kimdi? Gerçekten deli miydiler yoksa çok üst düzey bir askeri mühendisliğin ürünü müydüler? Bu videoda Deliler Ocağı'na nasıl girildiğini, o meşhur mermer tokatlama eğitimlerini ve giydikleri o tüyler ürpertici kıyafetlerin ardındaki psikolojik bilimi tek tek inceleyeceğiz. Çayınızı kahvenizi alın çünkü bu hikaye gerçekten heyecan verici olabilir. Dostlar, herkes deli olamazdı. Öyle ben korkusuzum ben de geleyim diyerek bu ocağın kapısından içeri giremezdiniz. Bu, bugünün Bordo Berelileri ya da Amerikan Navy Seals'ı gibi hatta onlardan daha spiritüel bir seçme süreciydi. Deliler Ocağı'na katılmak için öncelikle fiziksel olarak kusursuz olmanız gerekiyordu. Boylu poslu, devasa omuzlu ve korkutucu bir güce sahip olmalıydınız. Ama yetmezdi. Asıl kriter yürekti. Adaylar sadakatlerini kanıtlamak için çok ağır testlerden geçerdi. Bu testler sadece fiziksel dayanıklılık değildi. Aynı zamanda mental bir kırılma noktasıydı. Bir adayın deli olabilmesi için dünyevi arzulardan vazgeçmesi gerekirdi. Aile, para, şöhret. Bunların hepsi kapının dışında kalırdı. Mottoları neydi biliyor musunuz? Kaderde ne varsa o gelir başa. Bu sözü bir düşünün. Bu tam teslimiyet demek. Savaş meydanına çıktığında ölür müyüm diye düşünmeyen bir adamdan daha tehlikeli ne olabilir? İşte Osmanlı bu psikolojiyi çok iyi biliyordu. Kaybedecek hiçbir şey olmayan bir adam dünyanın en tehlikeli silahıdır. Ocağa kabul edilen genç artık isminden vazgeçerdi. O artık sadece deliydi ve eğitim başlardı. Ama bu eğitim kılıç sallamaktan çok daha fazlasıydı. Geldik işin en can alıcı kısmına. Hani hep duyarız ya Osmanlı tokadı diye. Peki bir el nasıl silaha dönüşür? Bunun arkasında aslında biyolojik bir gerçek var. Wolff yasası. Bilim bize der ki kemikler üzerine binen yüke göre kendini yeniden şekillendirir. Eğer kemiğe sürekli ritmik ve şiddetli darbe uygularsanız kemik yoğunluğu artar, sertleşir ve adeta çeliğe dönüşür. Deliler eğitimlerinde her gün saatlerce yağlanmış ıslak mermerleri tokatlarlardı. Evet, yanlış duymadınız. Islak mermer. İlk başlarda elleri kanar, derileri parçalanır, parmakları kırılırdı ama durmazlardı. İyileşen doku daha sert olurdu. Kırılan kemik kaynadığında daha güçlü olurdu. Yıllar süren bu eğitimin sonunda o eller artık bir insan eli gibi görünmezdi. Avuç içleri devasa nasırlarla kaplanmış, kemikleri genişlemiş, parmakları kalınlaşmış biyolojik bir balyoza dönüşürdü. Savaş alanında kılıçları kırıldığında ya da düşmanla burun buruna geldiklerinde bu eller devreye girerdi. Tarih kitaplarında yazar dostlar. Bir delinin attığı tokatla düşman askerinin boynunun kırıldığı, miğferinin içine göçtüğü, hatta atın bile sersemlediği anlatılır. Bu sadece fiziksel bir güç değil. Düşünsenize, karşınızdaki adam size kılıçla değil eliyle saldırıyor ve sizi öldürüyor. Bu düşman ordusunda nasıl bir moral bozukluğu yaratır? İşte psikolojik harp dediğimiz şey tam olarak burada başlıyor. Şimdi gelelim delilerin en çok konuşulan yönüne, giyim tarzları. Neden normal bir asker gibi zırh giymiyorlardı? Neden vahşi hayvan postlarına bürünüyorlardı? Cevap çok basit. Korku. Savaş sadece kılıçla kazanılmaz. Savaş düşmanın zihninde kazanılır. Deliler kıyafetlerini bizzat kendileri tasarlarlardı ve amaçları tek bir şeydi: İnsan dışı görünmek. Üzerlerine aslan, kaplan, leopar, sırtlan veya ayı postları giyerlerdi. Bu, ben bir hayvan kadar vahşiyim ve senin kurallarına göre dövüşmem mesajıydı. Ama en ikonik olan neydi biliyor musunuz? Kanatlar. Sırtlarına taktıkları devasa kartal ve akbaba kanatları atın üzerinde dört nala gelirken o kanatlar rüzgarla açılır, arkalarındaki pelerin gibi dalgalanır ve uzaktan bakıldığında düşman şunu görürdü: Üzerimize uçarak gelen dev bir yaratık var. Kalkanlarında kaderde ne varsa o gelir başa yazardı. Bazıları yüzlerine korkunç maskeler takar, bazıları saçlarını kazıtır ama ortada uzun bir perçem bırakırdı. Avrupalı bir şövalyeyi düşünün. Hayatı boyunca onurlu savaş, düzenli ordu kavramlarıyla büyümüş. Karşısındaysa kural tanımayan, bağırarak gelen, kanatlı, postlu ve silahsız bir adam görünüyor. Bu görüntü düşman askerinin daha kılıcını çekmeden donup kalmasına neden oluyordu. Yani deliler savaş alanının özel askerleriydi. Peki bu adamlar savaşta tam olarak ne yapıyordu? Sadece bağırıp çağırıp ölüyorlar mıydı? Hayır, onlar stratejik bir şok dalgasıydı. Osmanlı ordusu sefere çıktığında deliler en önde. Azaplarla birlikte ya da akıncı birliklerinin önünde yer alırdı. Ordunun ana gövdesi gelmeden önce deliler düşman hattına girerdi. Amaçları düşmanı imha etmek değildi. Amaçları düşman düzenini bozmaktı. Düşman komutanı askerlerini sıraya dizmiş, mızrakçılarını yerleştirmiş, taktiğini kurmuş bekliyor. Birdenbire ormandan ya da tepenin ardından yüzlerce deli fırtına gibi iniyor. Ne olduğunu anlamayan düşman askerleri panikliyor. Atlar ürküyor çünkü delilerin kıyafetleri ve korkuları atları da korkutuyordu. Düşman safları bozuluyordu. Komutanın emirleri duyulmaz hale geliyor. İşte tam o kaos anında Osmanlı'nın asıl düzenli ordusu, Yeniçeriler ve sipahiler geliyor ve işi bitiriyordu. Yani deliler kilidi açan anahtarlardı. Ama bu anahtar kendini feda ederek kapıyı açıyordu. Bu yüzden onlara intihar timi deniyor. Geri dönmeyi planlamayan, sadece o anki kaosa odaklanan bir birlik. Fatih Sultan Mehmet döneminde özellikle Balkan seferlerinde delilerin etkisi çok büyüktür. Bosna ve Semendire Sancak Beylerinin emrinde Avrupalıların kabusu olmuşlardır. Hatta Osmanlı tarihinde silahsız olup da düşmandan silah kaparak savaşa devam eden tek birlik delilerdir. Peki sonra ne oldu? Her efsane gibi delilerin de sonu geldi. on dokuzuncu yüzyıla geldiğinde Sultan ikinci. Mahmut döneminde Osmanlı ordusu modernize edilmeye başlandı. Ateşli silahların, tüfeklerin ve topların savaş alanını domine ettiği bir dünyada mermer tokatlayan ve post giyen süvarilerin etkisi azalmıştı. Artık savaşlar psikolojiyle değil, barutla kazanılıyordu. Ayrıca disiplinleri de zamanla bozulmuştu. Köylerde halka zarar vermeye başladıkları, başıbozuk hareketler ettikleri gerekçesiyle bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Deliler Ocağı tamamen lağvedildi. Yani kapatıldı. Tarihin tozlu sayfalarına bir daha geri dönmemek üzere gömüldüler. Dostlar, bugün delilere baktığımızda ne görüyoruz? Belki bazılarınız vahşet görüyor, belki bazılarınız kontrolsüz güç. Ama biraz daha derine indiğimizde orada bambaşka bir şey var. Adanmışlık. Bir amaç uğruna korkularını, isimlerini ve hatta kendi canlarını bir kenara bırakabilme yeteneği. Elbette bugün kimseye mermer tokatlayın ya da aslan postu giyin demiyorum. Ama hayatımızın savaş meydanlarında kendi korkularımızın üzerine delicesine gidebiliyor muyuz? Yoksa zırhlarımızın arkasına saklanıp güvenli alanımızda mı bekliyoruz? Deliler bize şunu öğretti. Bazen kazanmak için mantığın sınırlarını zorlamak gerekir. Bazen en büyük güç kılıcın keskinliğinden değil, yüreğin o kaderde ne varsa o gelir başa diyen teslimiyetindedir. Bu hikaye sadece Osmanlı'nın değil, insan iradesinin sınırlarının hikayesiydi. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Deliler Osmanlı'nın en büyük askeri dehası mıydı, yoksa sadece dönemin bir gerekliliği miydi? Ya da soruyu şöyle sorayım. Tarihte sizi bu kadar etkileyen başka bir askeri birlik var mı? Yorumlarda buluşalım. Hepsini tek tek okuyacağım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve tarihin bu tarz bilinmeyen gizemli sayfalarını daha çok aralamamı istiyorsanız beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda belki de yeni hiç duymadığınız bir gerçeğin peşine düşeceğiz. O zamana kadar cesur kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.